Beyaz diş metaforu vardır. Efendimiz Aleyhisselam'la sahabeler arasında geçtiği rivayet edilir. Sahabe efendilerimizle beraber giderken sahabe efendilerimiz burnunu tıkıyor. Böyle berbat bir koku var. Bir hayvan leşi görüyorlar. Bakıyorlar bir köpek leşi. Herkes yüzünü oradan dönerken Efendimiz Aleyhisselam Cenab-ı Hak ne kadar güzel dişler yaratmış diyor. Aynı olay, aynı hadise ama nazar farklı. O yüzden nazar ve niyet aslında birer terzi. Olaylar aynı. Bir mümin de, mümin olmayan da herkes aynı olaylarla muhatap, aynı olaylara bakıyor. Ama kalbimiz, değil mi? Aklımız, niyetimiz ve nazarımız öyle bir terzi ki o terzi neyi dikiyorsa, nasıl bir elbise dikiyorsa biz hadiselere, olaylara o elbiseyi dikiyoruz, giydiriyoruz ve onun üzerinden yorumlar yapıyoruz. O yüzden kalbini temiz tut denir.